Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şampiyonlar Ligi 3. bölümdeyiz. İlk bölümde United'la yaptık. 1-1'di. Sonra ilk Kopenhag'la 2-0, United'la 2-0 yendik Kopenhag işte. United'la 1-1. İkinci bölüm 4-0 Bayern'i yendik. Sonra Manchester United'ı 2-0 yendik. O zaman hadi başlayalım. Şimdi Bayern'e yapacağım. Evet, Bayern Münih. Bir önceki bölüm ama 4-0. Galiba 4-0'dı. Evet, 4-0. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi Kane, Musiala, Kimmich, Icardi kaydı olmadı. Goretzka yeneriz. Yenmeye çalışacağım ben. Abdülkerim Bardakçı, Torreira, Zaha. Hadi. Mertens. Hayır. Mertens. Ve Mertens ilk golü attı Mertens. 1-0 Mertens attı golü. Tabi. Gelişine koydu ama füze değil. Hadi bakalım kimi çalmış. Topu Goretzka. Hadi. Delight. Mertens. Hayır. Evet. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada istediğiniz takımı yorumlara yazın. Bu takımı yaparım. Ve mesela Madrid, Barcelona, United, City, Chelsea, Arsenal. Tabi Liverpool yok. Konferans ligindeler. Ben şaşırmıştım. Demiştim ki acaba nasıl Liverpool Konferans Ligi'nde oynuyor? Hadi. Koş. Koş. Icardi koşuyor. Karşısında Delight. Delight'tan topu alamadım.
Hayır. Aha yine faul. Her zaman faul yapıyoruz. 3 tane faul yaptık şu ana kadar. Muslera tuttu tabii. Şimdi. Hayır hayır. Tamam, Demirbay engelledi. Az kalsın gol yiyorduk ya. Hadi. Hayır ya, Marazoi. Üf, faul. Faul de son dakika saniyelerde yaptım. İçin sayılmadı. Delight'a faul yapıyor. 4 tane faul oldu ha. Kaç tane faul yapmışız? Biz böyle ola 4 ay ona doğru gitmeye çalışıyoruz resmen. Hayır, yanlışlıkla şuta bastım. Kay diyecektim, tam topu aldığımda bastım. Şuta. Kerem Aktürkoğlu. Değil, offside değil. Ya nasıl offside ya? Bakalım offside mi? Evet, offside'miş. Hadi ya. Bu maçı yenmemiz lazım. Tam 1-0 kalsın da daha çok gol atalım. Farkı açalım. Düşünsenize çeviriyorlarmış. Ay. Şu ana kadar hiç kaybetmedik. Tek bir berabere kaldık. Hadi. Üf, bardakçı engelledi. Sanki el yaptı gibime geldi ya. Hayır. Hadi. Mertens. Mertens bir gol daha atacaktı ama olmadı maalesef. Ne olacaktı ki? <laughs> Gol atsaydı 2-0 olurdu ve daha iyi olacaktı. Hadi. Icardi'ye atacaktım be. Icardi ta nerede? Hadi. Mertens saldır. Torreira. Harry Kane. Seni sakatlayacağım. Gel lan buraya. Hayır hayır. İnşallah tutar. Yok Marazoy, senin tutacağın yok. Ha, bakan mı girdi? Girmeseydi ki. Zaten son 2 dakika kaldı. Ben olsaydım sokmazdım. Ama tabii ki oyun olduğu için. Ve 1-0 yendik ilk maçımızdan. Hadi bakalım. Şimdi Kopenhag.
Evet ve gruplardaki son maçımız. Bu bizim son maçımız. Sonra eğer kazanırsak son 16'ya geçeceğiz. Bayern'le. Hadi bakalım. Şimdi Mertens. Dries Mertens. Mertens. Gole gitseydin be Mertens. Hadi. Nelson, Victor Nelson. Torreira. Hoppa, atom karınca. Kerem. Lan niye oto oynadı? Biraz bıraktım gibi oto oynadı. Hayır. Hadi.
Sami. Halimiliti.
Kardeşim ketçap getir. Ha, geç.
Evet. Havle çapı.
Icardi çok iyi geçti. Icardi hayır hayır. Evet Icardi. Evet Icardi. Evet. Hayır be. Grabara da her şeyi tutmak istiyor. Bir dakika, buradaki kim? Nelson'muş. Nelson. Koy bir tane ya. Hadi. Hayır, yanlışlıkla sandım ki Nelson'a gelecek. Ha, Angelino. Evet. Ve hayır ya. Gol atmam lazım. Yoksa onlar atar. Bari bir tane gol atak ya. Mertens. Demirbay. Kerem Demirbay. Hadi Kerem. Kerem. Çok iyi pozisyon alabilirdik de son anda kaydı. Ve evet. Maç. İlk yarı 0-0. Falk.
Hadi çok iyi. Hadi çok iyi. Hadi çok iyi. Hayır ya Dix. Topu niye alıyorsun? Ah. Hadi Kerem Demirbay. Tamam, topu çok iyi aldık. Kerem Demirbay. Kerem. Kerem vurdu. Hayır. Nasıl? Ben sandım ki gol alacak. Tamam tamam. Endişelenmeyelim. Son 30 dakika. Hadi. Hadi be, gol oluyordu az kalsın. Bence şu orta sahadaki... Ay, ne orta sahası, Mertens. Hoppa. Şimdi. Kerem Demirbay. Kerem. Kerem. Hadi be Kerem. Topu niye alıyor lan? Topu niye alıyor? Hadi ya, hayır. Ama ne oluyor ya? Icardi göster şunlara. Nasıl faul, nasıl faul ya? Torreira bize nasıl faul diyor. Ya. Hadi ya. Tamam hadi çok iyiyiz. Mertens. Mertens çok iyi gidiyor. Mertens. Mertens. Şimdi biz bence Mertens'e devam edelim. Uf, keşke devam etmeseydim. Ya hayır ya, yeniliyoruz. Ya yenilmiyoruz, berabere. Doğru ya. Tam bir şey olmaz. Ama keşke yenseydim. Ve turu geçti. Bakalım. Aha! Manchester United gruptan bizle çıktı. Ana, United'ın çıkacağını düşünmezdim be. Bakalım United kimle yapacak? United Barça ama elenir burada. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Hepinize hoşçakalın ve görüşürüz.